Dinler tarihi, tarih biliminin önemli bir parçasıdır. Çünkü dünya nüfusunun %98'i bir dine inanır ve tarih bilimi çoğunlukla insan hikayelerini anlatmak üzere kurulu olduğundan dinlerin hikayeleri de insanlar arasında yüzyıllar boyunca tekrar ettiğinden dinler tarih biliminin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Ben de bu yüzden sizlere bu kanalda çoğunluğu dünyayı etkilemiş olan dinlerin nasıl ortaya çıktığını anlatacağım. Bu serinin ilk videosu olan bu videoda sizlere Yahudilikten ve Yahudiliğin nasıl ortaya çıktığından bahsedeceğim. Hazırsanız hadi videoya geçelim. Twitter'da yaptığım bir ankette takip edenlere Yahudiliğin tarihini Hazreti İbrahim'den itibaren mi anlatayım yoksa Tevrat'ta bulunan yaratılış mitinden itibaren mi anlatayım diye sordum. Çoğunluk yaratılış mitinden itibaren anlatmamı söyledi. Bu yüzden bu video yaratılış mitinden itibaren başlayacak. Bu video aynı zamanda İsrailoğullarının mitolojisi gibi de bir video olacağından videoyu mitolojik şeyler bölümüne koyacağım. Şurada belirtmekte fayda var. Bu video ileride gelecek İslam tarihi, Hristiyanlık tarihi gibi videolarda olabildiğince objektif ve metne dayalı olarak konuşacağım. Videolarda mensubu olduğunuz dinle alakalı herhangi kırıcı ya da incitici şey söylersem şimdiden özür diliyorum. Bunun olmaması için elimden geldiğince objektif olmaya çalışacağım. Kaynak metin demişken de bunlar birer din olduğu için ve inananları olduğu için bazen bir din diğer din adına farklı kaynaklar meydana getirebiliyor. Ve bu kaynaklar da yanlış ya da yönlendirilmiş olabiliyor. Bu yüzden olabildiğince o dine ait kaynakları kullanmaya çalışacağım. Karşılaştırmak için ve de referans göstermek için diğer dinin kaynaklarını da göstereceğim. Zaten bunları da video içinde anlayacaksınız. Yaratılış mitini anlatmadan önce bir sürü şey konuştuk ama ne yazık ki bu uyarıları vermek zorundayım. Videonun başından beri Yahudi dedim, İsrailoğulları dedim ve siz de daha birçok farklı versiyonunu duymuşsunuzdur. İbrani, Musevi, Yahudi, İsrailoğulları ve Siyonist. Peki biz bunlardan hangisini diyeceğiz? Ve bunların hepsi aynı şey mi? Size konuyu net anlamanız için bunları da örneklendireyim. İbrani bu kelimelerin en kapsayıcı olanı. İbrahim peygamberin soyundan gelenlere verilen bir etnik isim. Oğulları İshak ve İsmail'den yola çıkarsak Hristiyanların peygamberi Hazreti İsa ve Müslümanların peygamberi Hazreti Muhammed de bir İbrani.
Çünkü bunlar da Hz. İbrahim'in soyundan geliyor. Hatta çoğu kaynakta İslam, Hristiyanlık ve Yahudiliğe İbrahimi dinler ya da İbrani dinleri deniliyor. İsrailli ya da İsrailoğlu bunun bir alt kolu. İsrail, Yahya peygamberin diğer adı. Bu Yahudi kaynaklarında geçtiği gibi İslam kaynaklarında da geçiyor. Yusuf ve 11 kardeşinin hikayesini çoğunuz bilirsiniz. Bilmeyenler için de kanalda ileride bununla alakalı bir video yapacağım. İşte bu 12 İsrail'in çocuklarına, yani antik İsrail'i oluşturan bu 12 kabilenin toplamına İsrailoğulları adı veriliyor. Bu da bir etnik isim. Musevi ise bunun bir alt basamağı. Buraya kadar hep etnik bir kimlikten bahsettik ama Musevi bir etnik kimlik değil, bir inanç kimliği. Musa peygamber Yahudilerin en yüce peygamberi sayıldığından dine de bu adı veriyorlar. Yahudilik anneden geçer. Eğer anneniz Yahudi ise siz de Yahudisinizdir. Ama anneniz Yahudi değilse ve bu öğretiye inanıyorsanız o zaman siz Musevi olursunuz. Yahudi kelimesine gelelim. Yahudi kelimesi de İsrail'in 12 oğlundan biri olan Yahuda'dan geliyor. Süleyman peygamberin ölümünden sonra halk çeşitli nedenlerle ikiye bölünüyor. Kuzeydekiler kendilerine İsrail Krallığı, güneydekiler de kendine Yahuda Krallığı diyor. Bu Yahuda Krallığı Babililer tarafından yıkıldı ve buraya mensup insanlar dünyanın dört bir tarafına yayıldı. Yıllar sonra tekrar Ezra peygamber altında birleşerek yeni İsrail devletini kurdular. İşte günümüzdeki Yahudi dediğimiz insanların adı bu oymaktan gelen insanlar olduğu için Yahudi. Peki son olarak Siyonist nedir? Siyonizm bir fikirdir. Bu da bu fikir hareketine inanan insanlara verilen isimdir. İsrail krallıkları yıkılmış, hatta topraklarında artık İslam hükmeder hale gelmiş. Theodor Herzl denen bir Yahudi yakın geçmişte İsrail'de tekrar eski topraklarına, yani vaat edilmiş topraklarına kavuşmak için bir devlet kurmayı planlıyor ve tüm dünyaya yayılmış olan Yahudileri bir araya toplamak için bir hareket başlatıyor. İşte bu hareketin adı Siyonizm. Bu harekete mensup olan insanlara da Siyonist deniliyor. Videonun girişi bile uzun oldu. Şimdiden sıkılanlar ve çıkmak isteyenler varsa çıkmadan önce bari bir like atarlarsa çok sevinirim. Biz videodan sıkılmayanlar için videoya devam edelim ve Tanrı'nın Yahudi metinlerinde dünyayı nasıl yarattığına bakalım. Tevrat'ta bulunan yaratılış bölümünü sizlere birebir kitapta yazdığı gibi okuyacağım.
Başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Yer boştu. Gökyüzü şekilleri yoktu. Engin karanlıklarla kaplıydı. Tanrı'nın ruhu suların üzerinde dalgalanıyordu. Tanrı ışık olsun diye buyurdu ve ışık oldu. Tanrı ışığın iyi olduğunu gördü ve onu karanlıktan ayırdı. Işığa gündüz, karanlığa gece adını verdi. Akşam oldu, sabah oldu ve ilk gün oluştu. Tanrı suların ortasında bir kubbe olsun, suları birbirinden ayırsın diye buyurdu. Ve öyle oldu. Tanrı gök kubbeyi yarattı. Kubbenin altındaki suları üstündeki sulardan ayırdı. Tanrı gök kubbeye gök adını verdi. Akşam oldu, sabah oldu ve ikinci gün oluştu. Tanrı göğün altındaki sular bir yere toplansın ve kuru toprak görünsün diye buyurdu. Ve öyle oldu. Kuru alana kara, toplanan sulara deniz adını verdi. Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı yeryüzü bitkiler, tohum veren otlar ve türüne göre tohumu meyvesinde bulunan meyve ağaçları üresin diye buyurdu. Ve öyle oldu. Yeryüzü, bitkiler, türüne göre tohum veren otlar ve tohumu meyvesinde bulunan meyve ağaçları yetiştirdi. Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve üçüncü gün oluştu. Tanrı şöyle buyurdu. Gök kubbede gündüzü geceden ayıracak, yeryüzünü aydınlatacak ışıklar olsun. Belirtileri, mevsimleri, günleri, yılları göstersin. Ve öyle oldu. Tanrı büyüğü gündüze, küçüğü geceye egemen olacak iki büyük ışığı ve yıldızları yarattı. Yeryüzünü aydınlatmak, gündüze ve geceye egemen olmak, ışığı karanlıktan ayırmak için onları gök kubbeye yerleştirdi. Tanrı bunun iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve dördüncü gün oluştu. Tanrı sular canlı yaratıklarla dolup taşsın. Yeryüzünün üzerinde gökte kuşlar uçuşsun diye buyurdu. Tanrı büyük deniz canavarlarını, sularda kaynaşan bütün canlıları ve uçan varlıkları türlerine göre yarattı. Bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı verimli olun, çoğalın, denizleri doldurun, yeryüzünde kuşlar çoğalsın diyerek onları kutsadı. Akşam oldu, sabah oldu ve beşinci gün oluştu.
Tanrı yeryüzü türlü türlü canlı yaratıklar, evcil ve yabanıl hayvanlar, sürüngenler türetsin diye buyurdu. Ve öyle oldu. Tanrı türlü türlü yabanıl hayvan, evcil hayvan, sürüngen yarattı. Bunun iyi olduğunu gördü. Tanrı insanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. İnsanları erkek ve dişi olarak yarattı. Onları kutsadı ve verimli olun, çoğalın dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetiminize alın. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun. İşte yeryüzünde tohum veren her otu ve tohumu meyvesinde bulunan her meyve ağacını size veriyorum. Bunlar size yiyecek olacak. Yabanıl hayvanlara, gökteki kuşlara, sürüngenlere, soluk alıp veren bütün hayvanlara yiyecek olarak yeşil otlar veriyorum. Ve öyle oldu. Tanrı yarattıklarına baktı ve her şeyin çok iyi olduğunu gördü. Akşam oldu, sabah oldu ve 6. gün oluştu. Gök ve yer bütün öğeleriyle tamamlandı. Tanrı yapmakta olduğu işi 7. gün bitirdi. O gün işi bırakıp dinlendi. 7. günü kutsadı. Onu kutsal bir gün olarak ayırdı. Çünkü Tanrı o gün yaptığı, yarattığı bütün işi bitirip dinlendi. Evet, gördüğünüz gibi direkt Tevrat'ın yaratılış bölümünde yazdığı gibi okudum. Yahudilere göre Tanrı evreni 7 günde yaratmış ve 7. günde de dinlenmiştir. Kısaca özetlersek, birinci gün ışığı, gündüzü ve geceyi, ikinci gün denizi ve gökyüzünü, üçüncü gün yeryüzünü ve bitki örtüsünü, dördüncü gün güneşi, ayı ve yıldızları, beşinci gün deniz canlılarını ve kuşları, altıncı günde kara canlılarını yaratmış. Ve sonra 7. günde yaratacak herhangi bir şey kalmadığından dinlenmiş. Yahudiler bu kutsal güne de zaten Şabat diyor ve Şabat günü gerçekten hiçbir inançlı Yahudi çalışmıyor. Hatta şöyle enteresan uygulamalar da var. Mesela pazar günü bir binanın 5. katına çıkmak için asansör kullanmanız gerekirse asansör her katta otomatik duruyor. Çünkü sizin düğmeye basmanız bile bir iş sayılıyor. O yüzden Yahudiler bu işi bile yapmıyor.
İşte bu anlattıklarım İsrailoğulları tarihinin sadece yaratılış bahsiydi. Bugüne ya da en azından günümüz İsrail devletinin kuruluşuna kadar gidersek herhalde video 3 saat falan olur. Daha fazla uzatmayacağım. Bu videoda size bir de Musevi kaynaklarından bahsedeceğim. Eğer İslam kökenli bir geçmişe sahipseniz, ki ülkemizin çoğunluğu Müslüman diye bu örneği veriyorum. Musevi kitapları deyince akıllara sadece Tevrat ve Zebur gelir. Çünkü Kur'an sadece Tevrat ve Zebur'dan bahseder. Fakat Yahudilerin inandığı tek kitap Tevrat ve Zebur değildir. Yahudilerin kutsal kitabının adı Tanah. Tanah ismi de aslında Yahudilerin kitaplarının baş harflerinden oluşan bir kısaltma. Buna edebiyatta akronim diyoruz. Bugün BİM, TOK gibi günlük hayatta kullandığımız bir sürü akronim kelime var. Tevrat'ın T'si, Neviim'in N'si ve Ketuvim'in K'si ile oluşturulmuş. İbranice sessiz harflerle oluşan bir dil. Bu yüzden TNK harfleriyle oluşan bu kelimeye Tanah demişler. Tanak olması gerekmez mi sorusunun da şöyle bir cevabı var. İbranice'de K harfi, Ketuvim'in K harfi yine Arapçada olduğu gibi başta, sonda ve ortada farklı kullanılıyor. Sona geldiğinde H sesi çıkarttığından Tanak değil de Tanah diyoruz. Tabi 3 harf deyince 3 kitap var sanmayın. Tanah 39 kitaptan oluşuyor. Bunun içinde Tevrat'ı 5 kitap oluşturuyor. Zebur'u ise bir kitap oluşturuyor. Yani Yahudilerin kitabı olarak İslam'da bahsedilen bu 6 kitap. Geriye kalan 33 kitapta Tanah'ı oluşturan diğer kitaplar. Bu kitaplar içerisinde Yahudilerin soy ağacından tutun da ilahilere kadar bir sürü şey var. Bunlardan da yeri geldikçe bahsedeceğim. Yahudilik tarihinin ilk bölümünü burada bitiriyorum. Bu serinin diğer bölümlerini kaçırmamak için kanala hala abone olmadıysanız aşağıda bulunan kırmızı butondan abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.